Daha çok merak ettim.
Aramızda hain var.
Nasıl yani? Nereden çıkardın bunu?
Bir süredir şüpheleniyordum. Hele ki en güvendiğim kuryelerden bir tanesi altın sevkiyatında deşifre olunca ben de ortalığa bir yem attım.
Nasıl bir yem?
Sevkiyat yaptım. Ferhat'la. El altında.
Ortaklardan habersiz.
E'si, sevkiyat patlatıldı. Mallar çalındı.
Kimden şüpheleniyorsun?
Herkesten. Ben bugünlere böyle geldim. En yakınımdan bile şüphelenerek. Demem o ki gözün kulağın açık olsun. Bugün beni sistemden çıkartmaya çalışan yarın seni çıkartır. Bulalım bu haini, çıkartalım ortakların karşısına. Cezasını onlar versin.
Tamam. Dikkat ederim.
Ya da bulunca bu şerefsizi bir sıkalım kafasına, atalım denize, hangi kıyıya vuruyorsa.
Ne diyorsun? Sence Abdullah mı?
Bakacağız Özgür. İlk hamlesini bir yapsın da.
Kunduzi. İşleri rolantiye alıyoruz. Anladın mı? Sahneden çekiliyoruz.
Şimdi Abdullah Bey, pardon çok affedersiniz biraz uyukluyordum, tam toparlayamadım. Neden çekiliyoruz? Ya dibine kadar geldik, vurduk, öldürüyorduk. Timur'la anlaşmaya mı vardık yoksa?
Ulan sana ne? Emirlerimi sorgulama, yap. Ortalıkta da fazla görünme, kaybol. Yasemin'le de iletişimi kes.
Ya bu herif şimdi neden geri vitese geçti?
Ne? Kuzeni miymiş ölen?
Ne olur sus. Sus teyze.
Nevin, bütün bunlar Adem'in başına kalmasın.
Tamam teyze, kapa bu konuyu. Ben seni buraya bunu konuşmak için çağırmadım. Tamam.
Ay sanki bunlar her gün konuştuğumuz şeyler de Nevin yani. Yok kızım yok, bu böyle olmaz. Adem bıraksın bence işi.
Ben söylüyorum zaten bırak diye ama dinlemiyor işte. Adem bir kere söz verdi mi öyle kolay kolay vazgeçmez. Vazgeçtiğinde de Teyze bir şey diyeceğim. Burası çok karışık bu aralar. Bir de Ferda başımıza bela olmaz değil mi?
Yok kızım yok. Ya kapandı gitti, kaç senelik mesele o. Alacak verecek kalmadı Ferda'yla. O şimdi hapisten çıkıyordu. Parasız kalmıştı ya, öyle bir yokladı. Tamam. Kaybolur gider o.
Peki ya kaybolmazsa? Ya ailemin dağılmasına sebep olursa?
Kızım sen keyfinden mi yaptın bütün bunları?
Ya keyfimden meyfimden bir şekilde oldu sonuçta.
Öyle. Bak ne diyeceğim. Sen acaba uygun bir dille Adem'e söylesen mi ha? Belki bir şey demez.
Teyze neler söylüyorsun? Daha neler ya?
Ya kızım adam seni seviyor. Ya kızına da bayılıyor. Affeder belki.
Bunlar öyle kolay kolay affedilecek şeyler mi Allah aşkına? Bir ilişkiye sır soktun mu bir daha hiçbir şey eskisi gibi olmaz.
Bir tek senin sırrın var sanki Nevin. Belki Adem'in de bir sırrı var. Senden saklıyor, ne biliyorsun? İnsanlık hali kızım. Sonuçta insanız hepimiz, insan.
Ben çayları tazeleyeyim.
Evet.
Yasemin Hanım. Fotoğraf sende kalsın. Belki bir şeyler hatırlarsın.
Nevin. Gel gel.
Ne oldu teyze?
Kız Adem bir şey verdi o kadına.
Ya ne diyorsun teyze?
Bak bu adam çok tehlikeli. İpin ucu kaçarsa iş kontrol edemeyeceğimiz yerlere gider. En ufak bir şey hatırlamam bile önemli.
Bak bir de az önce bir sürü afra tafra yaptın kızım sen bana. Biz biliyoruz da bir şey söylüyoruz herhalde.
Bak bu adam çok tehlikeli. İpin ucu kaçarsa iş kontrol edemeyeceğimiz yerlere gider. En ufak bir şey hatırlamam bile önemli.
Sakın kocanı, o fedaini falan benim üstüme salmayasın. Eğer bir kişiye bahsedersen benim hiç görmediğin bir yüzümle tanışırsın. Önce o ufak kız çocuğundan başlarım. Neydi adı, Ece miydi?
Hayır sakın. Böyle bir şey yapma sakın diyorum bak.
Sakın, sakın nedir? Sen akıllı olacaksın.
Sen evdeki şiddetten kaçıyorsun, başka bir şiddete sığınıyorsun. Üstelik bunu kendin planlıyorsun. Ve şimdi senin yüzünden benim kızım tehlikede. Bak kızımın başına bir şey gelirse...
Ben onun saçının teline zarar gelmemesi için kendi hayatımdan vazgeçerim.
O kadar kolay değil prenses.
Bırak kolumu.
Kunduzi'ye elini veren kolunu kaptırır. Hepinizi tek tek yok ederim. Önce o korumanın kızından başlarım. Anladın?
Bak seni korumamı istiyorsan bana karşı dürüst olacaksın. Unutma bunu.